Bugün FC26'da en kısa boylu oyuncularla bir takım kuruyorum ve bu takımı önce Premier Lig'de daha sonra Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon yapmaya çalışıyoruz. Daha fazlası için aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Şimdi FC26'da en son kısa FC'nin tam tersi olan en uzun boylu oyunculara bir rebuild yapmıştık ve nitekim başarısız olmuştuk. Premier Lig'de falan 6. olmuştuk. Şimdi bunu tam tersi olarak en kısa boylu oyuncularla yapıyoruz. Şimdi güzel bir kadromuz var. Güzel bir kadro dizilişi yapmışlar. Ben hemen kadroyu düzelteyim ve taktiğimizi size göstereyim. Evet, kadromuzu düzelttik. Şimdi sağ kanadımıza Messi var. Sağ kanadımıza başlayalım. Messi'nin yedeği Diaby. Forvetimizde Martinez var. Forvetimizdeki Martinez'in yedeği de Alvarez. Sol kanatımızda Mbeumo, Laurent ve Grimaldo gibi bir yedekler var. Paixão var. Tabii ki bir iki tane daha fazla oyuncu aldım. Her bölgeye iki tane oyuncu almaya çalışıyorum ve minimum 80 ratingli oyuncuları alıyorum. Orta sahamızda Vitinha var. Burada yedeği Otavio ve Isi var. Defansif orta sahamız aslında nitekim bildiğiniz isimler. Biri Süper Lig'den Torreira, yedeği burada Lobotka falan olabilir. Ancak de sol tarafta Süper Lig'de çok adı anılıyor Fenerbahçe ile N'Golo Kante. Defansif orta sahayı bu şekilde oynatmayı düşünüyorum. Sol bekimizde Cucurella var ve yedekleri de Guerrero var. Stoper ikilimiz Nathan Ake ve Murillo. Bunların yedekleri de Martinez ve Abrajanes. Sağ bekimizde de Timber var. Yedeğe Frimpong. Kalemiz aslında nitekim en güvendiğimiz kısımlardan birisi. Raya var kalemizde, yedek kalecimizde Sommer. Sommer de çok iyi işler yapıyor. Şimdi daha fazla yedeklerimizi şöyle gösterelim. Sizler de görüyorsunuzdur. Genelde 80 reytingler falan en kısa boylu oyuncuları almaya çalıştım. İlk 11'imizi gördüğünüze göre kadro diyelim, buradan bir kadro merkezimize geçelim. En yüksek reytingli oyuncumuz Vitinha'ymış. İkinci Lautaro Martinez, üçüncü David Raya. Kalecimizin üçüncü sırada olması bence iyi işler yapar. Takımımızı iyi hallere çevirir. En düşük reytinglimizde Paixão, Llorente ve Abrajanez var. Burada biraz yaşlı Abrajanez ama 80 reyting olduğu için aldım. En pahalılarımız nitekim benzer isimler. Vitinha, Alvarez ve Martinez var burada. En çok maaşı da yine Vitinha, Martinez ve Alvarez alıyor. Kadromuzun en kısa ismi Torreira. Şimdi şuradan hemen göstereyim. 1.66'lık boyuyla Lucas Torreira en kısa boylu oyuncumuz oluyor. Şimdi sıra taktiksel videomuza geldik. Şimdi bunlar biraz yerden oynaması lazım. Havadan oynayamayız açıkçası. Uzun top falan oynayamayız. Biraz topa sahip olarak mı oynasak? Yani Messi var bir tarafta, bir tarafta da Mbeumo var. Ben taktiksel vizyonumuz olarak kanat oyununu seçiyorum. İyi iş yapacaklarını düşünüyorum. Abi iki antrenörleri görmek istemişsiniz. Hemen böyle forvetimize bir antrenör alalım. Gerçi orta sahada daha iş yapar. 5 yıldızları genelde orta sahada oynatıyorum. Daha fazla antrenör tutalım. Hücuma bir antrenör almakla başlayalım. Ama 5 yıldızı forvet antrenörü yok. Biraz burada şaşırdım. Defansta var mıyız? Var. Defansta var. Sorun yok. Antrenörlerimizin son durumu da böyle. 3 tane orta sahaya, 3 tane savunmayı aldık. 1 tane kaleci aldık. 3 tane de hücuma aldık antrenör. İyi işler yapar antrenör. Oyuncumuzu iyi çalıştırır. Şimdi kaptanımızı da Messi yapalım. Kaptan Messi olur abi bu takımda en yaşlı İsimlerden biri de o. Gerçi en yaşlı herhalde. 38 yaşında Messi, en yaşlı isim o. Evet, gelişim planlarını da ayarladık. Oyuncularımızın gelişimine katkı sağladığını söylediğiniz ve sizlerin sözünü dinledik. Şimdi Premier Lig'deyiz. Yine Burnley ileyiz. Çünkü uzun FC'yi de Burnley ile yapmıştık. Bakalım ikisini yarıştıracağımız için takımı değiştirmeyelim dedik. Yine Burnley'i aldık. Önce Premier Lig'de, daha sonra yerel kupalarda ve Şampiyonlar Ligi'ne koyduk. Yine aynı şekilde Newcastle United yerine 4. torbadan. Zaten yine Paris Saint Germain'le başlıyoruz. Ben açıkçası hangisinin daha başarılı olacağını hiç bilmiyorum. Şimdi bence uzun FC'nin kadrosu daha güzeldi ama çok da kestiremiyorum. Yani önemli olan her şey rating değildir. Bunun çok bilincindeyim. Şimdi 25 Mayıs'a doğru şöyle gidelim. Şampiyonlar Ligi finali olursa onu da hızlı bir şekilde simüle ederiz. Sezon sonuna doğru gidelim. Bakalım kısa FC uzun FC'yi geçebilecek mi? Rebuild'imiz başlıyor.
Başlıyor. Başlıyor.
Şimdi sezonun ilk maçına doğru gidiyoruz. Tottenham deplasmanındayız. Kısa FC'nin artık ilk puanlarını alması lazım. Abi ilk maçtan mağlubiyet olur mu? 3-1 mağlup oluyoruz. Yani kadronun geneline bakıldığında uzun FC rating olarak daha yüksekti ama her şey rating demek değildir dediğim gibi. Şimdi Sunderland'ı ayarlıyoruz evimize. Abi evimizde de kaybettik. Hiç taraftar desteğini alamadık. Çok kötü oldu bu. Niye böyle oldu bilmiyorum. İlk iki maçımızdan puan alamadık. Bari yerel kupalarda ilerleriz diye düşünüyorum. 1-1 kaldık. Abi neler oluyor? Kısa FC'ye iyi gelmedik mi acaba? United deplasmanındayız. Abi buradan çok kazanacağımızı düşünmüyorum. 2-1 mağlup olduk. Abi ligde 3'te 0 gidiyoruz. <laughs> Normalde kovulmaya yakınız. Ama inşallah kovulmayız abi. Lig de çok zor. Şimdi Liverpool'u ağırlayacağız evimizde. Şimdi biraz önce baktım uzun FC'de Şampiyonlar Ligi'nde son 16'da, ligde de 5. veya 6. olmuş olmamız lazım. Kısa FC'ye daha iyi yerlere gelebileceğiz mi? Bizim ne yaptığımızdan çok abi yenildik. Bizim ne yaptığımızdan çok diğer takımların ne yaptığı önemli. Abi galiba 5'te 0 falan gidiyoruz. Bence buna da yenileceğiz. 6 maçta 5'te 0 gidiyoruz. Direkt kovulmamız lazım açıkçası ama çok kötü bir başlangıç. Daha kötü bir başlangıç yapmamıştım diye hatırlıyorum. Hocam artık ilk galibiyetimizi alalım. Abi yine yenildik. 7'de 6 mağlubiyet gidiyoruz. Galiba lig sonuncusuyuz. İnşallah takımı düşürmeyiz. Kısa FC takımı inşallah düşmez. 2-2 yine berabere kaldık. Henüz galibiyette tanışamadık. 10. maçımız City ile diye biliyorum. Galiba 10. maçımız olması lazım. City'ye de 3-1 yenildik. Abi puan daha ligde yok. Diğer yerlerde var. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde PSV'ye karşı oynuyoruz. Sanki evet 3-2 kazanıyoruz. İlk galibiyetimizi aldık. Şampiyonlar Ligi'nde ilk 3 puanımızı aldık. Aston Villa deplasmanındayız. Buradan bir 3 puan almamız lazım. Artık lige başlamamız lazım. Ligde tamam şampiyonluğu bu kadar erken bırakamazdık. 2-2 kaldık ama en azından puan aldık. 1 puan 1 puandır. Ligin nitekim kolay takımlarından biri Leeds United geliyor. Kendi evimizdeyiz. Yani kısa FC belki boyları kısa olunca reytingleri bir tık daha düşmüştür. Öyle gibi düşünüyorum. Kazanıyoruz gibi, evet 2-1 kazanıyoruz.
Hayırlı olsun.
İlkan, hayırlı olsun İlkan.
İlk 3 puanımızı alıyoruz. Kaçıncı maçta alıyoruz? Hiç bilmiyorum ama en azından 3 puan aldık. Artık biraz düzelmemiz lazım. Yine kazanmaya başlıyoruz. Beraberlik kazanıyoruz gibi gördüm sağ taraftan. Bizim oyuncumuza maçın adam ödülü verilince, açıkçası en çok kalecimize falan verilince biraz üzülüyorum bu oyuncu ödülleri. Diyorum ki yani bu kadar fazla atak yemiş olamayız. 3-1 kazandık. Yavaştan kazanma alışkanlığını almaya başladık. Derken Arsenal geldi. Karabağ Kupası'nda bence mağlubiyet gelir, 2-1. Arsenal yakamızı bırakmıyor. Şimdi de Premier Lig'deyiz. Yalnız burada kazanıyoruz. İşte Premier Lig bizim ligimiz diyoruz. Arsenal'e dur diyoruz. 3-2 kazandık. Abi ligde artık iddialı olmaya başlamamız lazım. En azından uzun FC'yi geçmemiz lazım. Sezon sonu ben tekrar bakarım. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde de ilerlememiz lazım. Son 16'yı geçmemiz lazım. Logolar birbirine yine benziyor. 1-0 kazanıyoruz. Takım kazanmaya başladı. İstediğimiz noktaya geldik.
İstediğimiz noktaya geldik.
Premier Lig'de kolay maç yoktur. Chelsea ile oynuyoruz. Berabere kaldık. Açıkçası yensek güzel olurdu. Takım moral, motivasyon kaybetmezdi. Şimdi Atletik Bilbao'ylayız. Kendi evimizdeyiz. Artık taraftarın desteğini almamız lazım. 3-0 kaybettik. Abi kendi evimizde nasıl 3-0 kaybediyoruz? Hiç mi Burnley taraftarı yok bilmiyorum. Brentford deplasmanındayız. Kazanalım abi. Bunu kazanalım. Artık kazanalım yani 3-1. Güzel olur. 3 puan 3 golle alıyoruz. Crystal Palace maçındayız. 3-0 yani şu nasıl oluyor anlayamıyorum. Yani o kadar güçlü de bir rakip değil. Bence oyuncularımız yine maç seçiyor. 3-0 mağlup olmamamız lazım. Yani hiçbir anlam veremiyorum niye olduğuna. Şimdi Newcastle'a karşı berabere kaldık. Yine tikim güzel. Yenilmediğimiz için güzel. Bakalım bu rebuild'imize kaç tane beklenmedik olay gelecek. Abi evimizde Benfica'ya 2-1 yenildik. Yine benzer takımlara mağlubiyet yaşıyoruz gibi oluyor sanki. Fulham'ı evimizde ağırlıyoruz. 2-0 güzel. Artık taraftarla biraz barıştık gibi. Bournemouth maçındayız. 4-0 çok süper bir galibiyet alıyoruz. 3 puanlı 4 golle alıyoruz. Net bir galibiyet. Yine Newcastle United geldi. Sanki kazanırız diyecektim. 1-1 berabere kaldık. Yine Newcastle'la berabere kaldık. Bir türlü yenişemiyoruz. Yeni yıla girdik. Ocak ayındayız. Brighton deplasmanındayız. Buralarda puan kaybetmemeye başlamamız lazım artık. Alvarez'e maçın adamı oluyor. Yani net kazandığımız zaman 3-0 falan kazanıyoruz. Kaybettiğimizde de 2-1, 3-1. Ufak mağlubiyetler oluyor. 2-2 berabere kaldık. United'ı yensek hoş olurdu. En azından yükselirdik. Çünkü diğer takımları onlar da yeniyor. FA Cup'ta yolumuza devam edebileceğiz mi? Leicester City ile oynuyoruz. İkinci lig takımı hocam bunlar. Mbeumo 2-1 kazandırıyor bize. Liverpool deplasmanındayız. Adamlar daha yeni Karabağ Kupası'nda City'yi yendi. Biz mağlup olacağımızı düşünüyorum ve 2-0 mağlup oluyoruz. Liverpool'u rebuild'lerde bir türlü tutamıyoruz. Çok kötü oluyor. Şampiyonlar Ligi'nin artık sıralama belirleme maçlarındayız. Union Saint-Gilloise'ı yenmemiz lazım. 1-0 yeniyoruz.
En azından belki playoff oynamayız. Şampiyonlar Ligi'nde neredeyiz onu bilmiyorum. Hiç durdurmadan devam edeceğim. Tottenham'la evimizde oynuyoruz. 1-0 kaybettik. Çok kötü hocam. Yani Tottenham'a kaybetmememiz lazımdı burada. Şimdi beklenmedik bir olay oldu. Kaygısız geliştirmeler hocam. Önümüzdeki sezona paramızın hepsini aktarsanız ne olur?
Bana bu kadar basit işler verme. İş biraz ağır olsun ki kendimi göstereyim.
Tek sezonluk bir rebuild yapıyoruz. Anlıyorum hocam. Büyük oranda gelecek sene bir şeyler yaparız. Paraya ihtiyacımız yok zaten şu an. Tamam diyelim. Evimizde Barcelona ile oynuyoruz. Hocam biz 18.ymişiz. Öyle gözüküyor. Şampiyonlar Ligi'nden evet 1-0 kazanıyoruz Barcelona'ya karşı. Sunderland'la oynuyoruz. 3-2 kazanıyoruz. Kante maçın adamı oluyor. Çok iyi hocam. West Ham'la oynuyoruz. Yenmemiz lazım. 4-0 yine mükemmel bir galibiyet alıyoruz. Çok iyi oluyor bizim için. Şampiyonlar Ligi'nde kimle eşleştik onu merak ediyorum. Yalnız haftanın takımında bayağı fazla oyuncumuz vardı 4-0 galibiyetinden dolayı. İşte Messi gidiyor. Deplasmanda kazanıyoruz. Takım kaptanımız Messi ile beraber. Yerel kupalarda Nottingham Forest'la oynuyoruz. Kazanmamız lazım. Berabere kalıyoruz. Sanki burada kötü olduk gibi ama hallederiz. Bu sırada Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'dayız. İstanbul'a geldik. Galatasaray deplasmanındayız. 1-0 kazanıyoruz. Bunu hiç sevinmeyeceğim. Çünkü Türk takımı sağ üstte baktığımızda da biraz kırmızı olmuş. Hocam kazanıyoruz aslında. Mesela Chelsea'ye karşı da kazandık ama yönetimin beklentilerini karşılayamadık gibi. Şimdi evimizde Galatasaray'da ağırlıyoruz. Hocam burada Cimbom turu atlıyor sanki. Evet yine sevinemiyorum çünkü yönettiğim takım kaybetti. İki türlü de aynı duygulara sahibim. Şampiyonlar Ligi'nden elendik Galatasaray'a karşı. En azından Türk takımına elendik hocam.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Mart ayındayız artık. Yani ligde puan kayıplarının minimal olduğu, çok önemli olduğu yerlerdeyiz. Yani 1-1 berabere kaldık. Lig sıralamasında ilk 5'e 6'ya girmeye zorlamamız lazım. Uzun FC'den daha kötü yapmamak için. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'a hangi zamanda elendik bilmiyorum. Son 16'da mı elendik? Burada Fenerbahçe'de sanki elenmiş gibi gördüm. Fulham'ı deplasmanda yeniyoruz. Kalecimiz maçın adamı oluyor. İşte bunları hiç sevmiyorum. Kalecimiz demek ki çok fazla pozisyon tuttu. Brighton'a karşı oynuyoruz. Ferdi Kadıoğlu da var onlarda. 2-2 berabere kalıyoruz. Nottingham deplasmanında kazanıyoruz. Nitekim kolay bir deplasman oldu bizim için. Vitinha da maçın adamı oldu. Abi City gelmesin ya. City ile oynuyoruz. Kendi evimizdeyiz. Çok zorlu bir maç. Belki de Premier Lig'in en zor maçı benim için diyebilirim. Liverpool'la beraber 3-1 kaybediyoruz. Marmoush da maçın adamı oluyor. Şimdi buralarda puan kazanmamız çok da önemli değil zaten. Yani önemli olan City'ye karşı puan kazanmamız. Abi puan kazanamadık. Olmadı. Benim bütün tezim çürüdü şu anda. Bütün teoremlerim bitti. Şampiyonlar Ligi devam ediyor bir yandan. Bir yandan biz ligde devam ediyoruz. Form durumları artık sonlara yaklaştık. Aston Villa'yı yendik. Hocam ama yönetim yani tamamen bize karşı burada. Kırmızı kalmamış gibi derken bir 13 Mayıs'ta bir sıkıntı oluyor. Hocam kalecimiz de sağ bekimiz ne oldu böyle?
Ya bize ne oldu?
Bize ne oldu ya?
Sakatlanmış ikisi de. Hocam çarpıştınız mı? Ne oldu siz? Anlıyorum diyelim. Kalecimiz Raya ve sağ bekimiz Timber'ı kaybettik. İnşallah büyük sakatlanmamışlardır. Yine büyük bir maçın öncesinde, Arsenal deplasmanının öncesinde 1-1 berabere kaldık. Ligin ilk yarısında 3-2 kazanmıştık. Liverpool'da FA Cup şampiyonu olmuş. Buralarda iki oyuncu hala sakat. Sezonu kapattılar mı acaba? O da önemli. Çok kötü, çok kötü bizim için buralar. United'da Avrupa'da bir kupa kazandı diye gördüğüm için Wolves evimizde ağırlıyoruz. 2-0. Güzel kazandık. Sezonun son maçıydı bizim için. Sezon sonuna geldik. Sizce aşağıda yorumlarda yazın bakalım. Uzun FC mi daha başarılı oldu sizce? Kısa FC mi? Sağ üstte bakmadan tabii ki yazın. Çıkıyoruz ve lige bakıyoruz. Ligde 8.yiz. Yanlış hatırlamıyorsam uzun FC ya 6. ya 5. burada. Biz 8. olarak bitirmişiz. Şampiyon Liverpool olmuş 90 puanla. Sadece 2 mağlubiyet yaşamışlar. FA Cup'tan neler yaptık? Yine Liverpool almış burada da. Biz nerede elendik? 4. turda elendik Nottingham Forest'ta. Sanki yine Nottingham Forest'ta penaltılarda elenmiştik. Karaboğa'da Arsenal geldi. Bu bizim için biraz kötü bir eşleşme oldu. Şimdi asıl mevzu Şampiyonlar Ligi'ne geldik. Finalde Paris Saint-Germain'le City oynuyor. Yarı finalde kimler var? Barcelona ve Real Madrid elenmiş. İki İspanyol takım elenmiş. Çeyrek final değil. Biz burada nerede elendik? Galatasaray Bayern Münih elenmiş. Hocam playoff'ta Galatasaray elenmişiz. Uzun FC son 16'da elenmişti. 2'de 0 gidiyoruz. Uzun FC daha başarılı oldu diyebiliriz. Yani burada Barcelona'yı yenmesek sanki işler çok sıkıntı yok. 10 puana kadar düşerdik. 10 puan olurduk. Sıkıntı yok. 15. olarak biz bitirdik. 16. Barcelona, 17. de Galatasaray bitirdi. Hocam Barcelona da o zaman kimle oynadı? Napoli ile mi oynadı? Evet, 3-1 kazanmış. Şimdi önce bir lige gidelim. Şuradan Premier Lig'e gidelim. Gol krallıklarına bakalım. Hiç zannetmiyorum ama gol kralı falan çıkarabildiğimizi. Belki asistlerde bu da yok. Gol yenmeyen maçta da yok. Ortalama reytinglerde de yokuz. Premier Lig'de çok fazla bir şey yapamadık. Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığında Kvaratskhelia var. Gol krallığında yokuz. Yine asistlerde yokuz zaten. Playoff'ta elenen bir takımız. Burada belki çok garip bir şey olduysa diye bakıyorum. Ortalama reytinglerde de yokuz. Çok başarılı bir rebuild olmamıştı. O daha doğrusu onu söyleyebiliriz. Şimdi kadro diyelim. Önce şuradan bir takım yönetiminden kadromuzun haline bakalım. Açıkçası yüksek bir kadromuz var ama yalnız kalecimiz ve sağ bekimiz burada sakatlandı. 67 gün sonra diyor Timber için, 65 günde Raya için diyor. Sezonu kapatmışlar. Kadro merkezi dedik. Asıl yere geldik. En yüksek reytingimiz Vitinha olmuş. 92 reyting. Alvarez olmuş ikinci sırada, üçüncü sırada yine Raya var. En çok düşenlerde yaşlı oyuncularımız, aynen öyle. Yaşlı oyuncularımız düşmüş. 34-33 yaşlarındalar bunlar. Hocam tek Alvaro Garcia maçı çıkmamış. O da 33 yaşında bir oyuncumuz. En çok golü kim attı? Gol kralımız kim oldu? Hemen bakıyoruz. Alvarez olmuş. 48 maçta 22 gol 6 asist. Mbeumo 18 gol 4 asist.
Llorente'yi oynatmış hocam. 11 gol 5 asist o yapmış. Asist kralımızda yine Alvarez 6 asiste, biraz asist sayılarımız az olmuş. Açıkçası hocam yani ben Alvarez yerine daha çok Martinez'in oynaması taraftarıydım ama adam Martinez'i sadece 5 maçta oynatmış. Martinez'i daha fazla maçta oynatmasını bekliyordum. Niye böyle oldu anlayamadım. Devamında da çok fazla sıkıntı yok. Takım kaptanımız Messi ile bu sefer olmadı. Messi'nin takım kaptanlığında olan kısa FC bu sefer olmadı. Uzun FC'ye mağlup oldu diyebiliriz. Uzun FC daha başarılı oldu. Ben artık bu videomuzu burada sona erdirmek istiyorum. Daha fazlası için aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yapmamı istediğiniz başka bir rebuild videosu ve kariyer modu varsa aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Bu video ile ilgili fikirlerinizi aşağıda yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.